Tüm Galatasaraylılara saygılarımı sunarım. Önce geçen sene bize büyük bir başarı temin eden, sportif başarı temin eden yönetim kurulu üyelerine, başkanımıza çok teşekkür ederim. Artı bazı eleştirileri yaparken arka planını da göz ardı etmemenizi öneririm. Çok zor bir süreçten geçiyoruz. Bunun idraki içinde olalım. Kulübün harcadığı bir lira için iki lira hasılat elde etmesi lazım. Bütün bu zorluklara rağmen bugüne kadar bu yönetim kurulu hiçbir ödemesini geciktirmeden futbolcular ve Bankalar Birliği dahil yerine getirdi. Çok zor bir şartlar altından geçiyoruz. Bunu göz ardı etmeyelim ve ben bu konuda gösterdiği başarıdan dolayı yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Şimdi maalesef yönetimdeki bu genelde epeydir devam eden bir rahatsızlığımız. Ee, yönetimin e, en ufak bir şeyine bir ses çıkarttığınız zaman, bu yanlış dediğiniz zaman, aa bu muhalif. İşte herkes her dakika yönetimi pohpohlamakla hayatını geçiremez. Bilakis bu uyarıları yapan arkadaşları sırtımızda taşımamız lazım. Çünkü yönetimin yanlış yapmasını önlemek arzusundalar. Yönetimin başarısı için çaba harcıyorlar. Biz bu gözlükle bakarsak bu işin içinden çok zor çıkarız. Şimdi gelelim konulara. Denetleme Kurulu raporu tüzükteki süre içinde verilmedi. İnternet sayfasına yüklendiğine dair yazı geldi. Saatlerce uğraştım. Orada çıkan metinde denetleme kurulu raporunun orada olduğu yazıyordu. Dört saat uğraştım. Şirketi aradım. Ben beceremiyorum. Muhasebe şey teknik adamlara sordum. Onlara şifremi verdim. Suç yaptım. Şifremi verdim. Açabiliyorsanız bana bildirin dedim. Açamadılar. Ertesi gün geldim kulübe dilekçe verdim. Neden verdim? Ve evde belge olsun diye. Veremediler. Bana denetleme kurulu raporunu veremediler. Şimdi yönetimin asli görevi tüzüğe uyacaksın. Tüzüğe uyacaksın. Bir defa tüzüğü delmekle bir şey olmaz zihniyetinden kurtulmamız lazım. Yönetmeliklere uyacaksın. Bakın net söylüyorum. Bu konu burada açıldığı için statta herhangi bir kimseye yer tahsis etmek tüzükten alınan yetkiyle olur. Açın yönetim kurulunun, genel kurulun görevleri maddesini okuyun. Burası affedersiniz, yanlış anlamayın. Yani biraz dingonun ahırına dönmüş. Herkes geliyor burada bir yer alıyor. Böyle bir şey yok. Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nden yapılan sözleşmede bu tahsisler yasak.
Buna rağmen her gelen burada şey diyor, ben de yarın bir dernek kurayım, geleyim o zaman bana da bir yer verin. Böyle bir şey yok. Her derneği kuran kendi imkanlarından kendi başının çaresine bakacak. Nerede görev yapacaksa orada yapacak. Faaliyet raporunda, pardon denetleme kurulu raporunda on iki tane, on üç tane yönetime rapor verdik diyor. Açar bakarsınız. Konularında bazılarını yazmışlar. Peki bu raporlar karşılığında ne yapıldı? Ne icraat yapıldı? Bilen yok. Faaliyet raporunda da yok. Bu raporların karşılığında ne işlem yapıldı? Yok. Denetleme kurulu farz edelim. Yani farz misal konuşuyorum. Farz misal. Bu burada bir yolsuzluk var. Burada bir, bir düzensizlik var diye bir rapor verdi. E yönetim kurulu ne yaptığını bize faaliyet raporunda söylemek zorunda. Yok. Ben denetleme kurulu raporunun, bakın ben Ömer Bey'e teşekkür ediyorum. Çünkü benim kulübe verdiğim dilekçeye karşı beni arayan tek kişi Ömer Bey. İzahat verdi. İşte gecikmenin sebebini. Gecikmenin sebebini çok basit. Bağımsız denetim şirketi raporu geç verdi diyorlar. Ya bağımsız denetim şirketi nasıl geç verir? O zaman geç verdiyse ona ödenecek ücretinden keseceksiniz. Keseceksiniz. Adam zamanında görevini yerine getirmemiş. Profesyoneller yeteri baskıyı kuramamış. Bu denetim kurulu raporunun geç verilmesinden dolayı yönetim kurulu herhangi bir kişiye herhangi bir yaptırım yaptı mı? Yapmadı. Yapacağını da zannetmiyorum. Şimdi şeyle ilgili de e, üyeliklerle ilgili ben bir dilekçe daha verdim. Herhalde Sayın Genel Sekreter Başkan'a iletmiştir. Bu dönem zarfında on beş tane başkan kontenjanından üye olmuş. Olabilir. Hiçbir itirazım yok. Ama başkan kontenjanından üyelikleri yaparken biraz daha titiz davranılması gerektiği düşüncesindeyim. Ben elli bir senedir iş hayatının içindeyim. İnanın bana oradaki on beş kişiden bir tanesini ne medyada ne de gazetede adını görmedim. Ne yaptıklarını, yani bunun Galatasaray'a ne katkı sağlayacağını göremedim. Ben sizden rica ediyorum yönetim kuruluna. Eski dönemlerde yapılan başkan kontenjanındaki üyeleri bir tetkik etsinler. Bunlar Danıştay üyesi, Yargıtay üyesi, Ordu Kumandanı, Genelkurmay Başkanı, Büyükelçi, ödül kazanmış yazar, ressam, bu tip toplumun önde gelen isimleri.
Dolayısıyla e, ben cevap vereceğini zannetmiyorum yönetimin. Çünkü kişisel verileri koruma kanunu diyecekler. Aslında ona da tabi olmadığını da söyleyeyim. Taner abi burada söylediği için söylüyorum. Bu denetleme kurulu raporunda ve faaliyet raporunda bu kara borsa işiyle ilgili bir tek satır yok. Yok. Bu hangi dönemde yapıldı bu işler? Olmuş. Olup olmadığı da belli değil. Ama hiç olmazsa yönetim denetleme kuruluna bir görev verdiğini ifade etti. Bu konuyu tetkik et dedi. Hangi döneme ait bu? otuz bir Mayıs'tan sonraya ait değil ki. Bu olaylar otuz bir Mayıs'tan öncesine ait ama ortaya atıldığı iddia otuz bir Mayıs'tan sonra. Dolayısıyla denetleme kurulunun görev zamanı içinde ben beklerdim ki iki satırda bu konudan bahsetsin. Ne olmuş süreç? Şu olmuş, bu olmuş. Şimdi son olarak bitiriyorum. Son. Ben yönetimin arkasındayım, destekliyorum. Bu projelerin içinden çıkmamız lazım. Vakit kaybetmememiz lazım. Her şeyin açık olması lazım. İki tane hususu daha söyleyip bitireceğim. Bir tanesi bu Florya meselesi. Bakın Sayın Başkan, lütfen sizden rica ediyorum. Bu Florya konusunda hasılat paylaşımı lafını etmeyin. Etmeyin. Bu yanlış. Etmeyin. Ben size bunu arz edeceğim. Etmememiz neden gerektiğini arz edeceğim. Arz ettim de. Ama orada genel kurulda bütün uyarılarımı yaptım bu konuyla ilgili. Ve içeriye de geçtim. Arkadaşlardan da rica ettim. Şuraya bir tek bir iki kelime ilave edin dedim. Dediler ki biz şimdi bu, bu tekrar imzayı açacağız, gideceğiz. Ben e, başkanla, başkan adayıyla o zaman hocamla görüştüm. Onu da ikna ettim, anlattım. Ve o cümlenin oraya konmasının ileride bizi birçok sıkıntıdan kurtaracağını iddia ettim. Hala iddia ediyorum. Biz hasılat paylaşımı sözleşmesinden bu işin içinden çıkamayız. Bunun gerekçelerini şimdi burada arz etmek istemiyorum. Bir de en son, bakın bu kara borsa olayı her yerde konuşuluyor. Ben uzun süre devlet memuriyeti yaptım. Bu işin de nasıl olduğunu bilirim. Ben bu işte adı geçen arkadaşların geleceği için, geleceği için söylüyorum. Bu arkadaşlar bu görevden belli bir süre kenara çekilmelerinde kendi gelecekleri için, şahsiyetlerinin zarar görmemesi için Bunu yapmalarını tavsiye ediyorum. Bunun arkasından yönetimin de yapması gereken bir şey vardı. Onu maalesef geç kaldılar. O gün bu konu ortaya atıldığı zaman derhal bilgisayar kayıtlarına el konulmalıydı. Bunun usulü budur. Bana bunun dışında kimse bana bunu ikna ederek konuşamaz. İkna edemez. Çünkü bu işi biliyorum. Nasıl yapıldığını da biliyorum. Senelerim bu işin içinde geçti. Hepinize saygılar sunuyorum. Genel kurulun önümüzü açacak bir şey neticeyle bitmesini temenni ediyorum. Saygılarımla.